Göremiyorum seni, neredesin?
Yakınlardayım, bekle geliyorum.
Yok sen gelme, ben geliyorum. Biraz önce şirketin önündeydin. Burada ne yapıyorsun?
Beni mi merak ettin?
Saatimi alabilir miyim?
Anlaşıldı. Karının hediyesiymiş. Al bakalım.
Delil'i nereden tanıyorsun Bahar? Ne konuştunuz onunla?
Sorguya mı çekiliyorum? Hiç önemli bir şey değil. Öyle havadan sudan.
Biz bir daha görüşmeyelim. Görüşemeyiz. Bu doğru değil Bahar. Bu son birbirimizi... Bu son olsun, olur mu? Bir daha görmeyelim.
Nedenmiş o?
Çünkü ben evliyim.
Burasını anladık zaten. Evlilere arkadaşlık yasakta benim mi haberim yok? Biz arkadaş değil miyiz?
Olmaz olmaz. Çok yanlış. Bu hem senin için yanlış hem benim için. Tamam, bu son. Sen de lütfen zorlaştırma. İner misin? Lütfen. Üzgünüm.
Bitti diyorsun yani. İyiymiş. Murat biz daha başlamadık bile.
Hadi in lütfen.
İyi tamam. Hoşça kal o zaman.
Dur bakalım Murat Efendi. Ben daha başlamadım. Biz daha başlamadık.
Gel dese aşk, gel dese, gel dese gelirim. Aşkına koşar gelirim. Öl dese aşk, öl dese, öl dese ölürüm.